Bugün teknolojiye, internete, yapay zekaya sahip bir çağda yaşıyoruz. Ama bazı projeler, bazı bilgiler bugünün bile çok ötesinde bir zihin yapısıyla planlanmış gibi. Ve bu projelerin çoğu hiçbir zaman açıkça konuşulmuyor çünkü konuşulması yasak. Çünkü ortaya çıkarsa sorulacak ilk soru şu olur: peki bizden başka neler saklandı? İşte bu noktada karşımıza çıkan ilk örnek, MKUltra. CIA tarafından 1950'li yıllarda başlatılan bu proje, resmi olarak zihin kontrol deneyleriyle ilgilidir. Ama resmi kayıtlar yetersizdir. Asıl bilgi, parça parça gelen sızıntılar, yok edilmemiş birkaç belge ve konuşmayı kabul etmiş eski ajanların itiraflarında gizlidir. Deneklere haber verilmeden LSD verilmiş, hipnoz altında saatler süren sorgular yapılmış, bazılarına elektroşok terapileri uygulanmış. Amaç insan zihnini sıfırlamak ve yeniden programlamaktı. Ve bazı vakalarda başarılı olunduğu söyleniyor, sadece halka anlatılmadı. Hapishaneler, akıl hastaneleri, sokaklardan toplanan evsizler, hepsi bu deneylerde kullanıldı. Kimi hayatta kaldı, kimi ortadan kayboldu. Kimi ise hala konuşamıyor ve bu projenin sadece açığa çıkan kısmı. Asıl belgelerin büyük çoğunluğu 1973 yılında CIA tarafından resmen yakılarak imha edildi. Neden? Çünkü orada yazanlar bugünün bile kaldıramayacağı şeylerdi. Peki bu yeterli mi? Hayır. Çünkü 1980'lerde sızan başka bir proje daha vardı. Montauk Projesi. İddialara göre New York'taki Montauk üssünde insanlara sadece zihin kontrolü değil, aynı zamanda zaman ve boyut manipülasyonu üzerine de deneyler yapıldı. Bazı deneklerin geçmiş ya da geleceğe gönderildiği, farklı zaman dilimlerinde yaşadığı öne sürüldü. Bu deneylerde en çok kullanılanlar ise çocuklar oldu. Zihinleri şekillendirilmeye açık, kolayca yönlendirilebilen çocuklar. Bazı eski personel bu deneyleri kabus gibi hatırlıyor. Gözleri bağlı, kulakları mühürlü çocuklar ve odadan içeri giren ışıklar. Kimse o ışıkların ne olduğunu söyleyemiyor. Soğuk Savaş döneminde başlayan başka bir gizli proje, Project Stargate. Bu defa hedef fiziksel temasla değil, zihinsel yollarla bilgiye ulaşmaktı. Uzaktan görme, yani bir odada oturan kişi binlerce kilometre ötedeki bir tesisi sadece zihinsel yoğunlaşmayla görebilecekti. Bu deneyler yıllarca sürdü. Bazı denekler kendilerine verilen koordinatları gözlerinde canlandırdılar ve detaylar çizdiler. Bazı çizimler, aylar sonra sızan uydu görüntüleriyle neredeyse birebir örtüştü. Ancak proje kamuya başarısız dendiği için kapatıldı. Ama eski ajanlara göre bu tamamen bir örtbas. Çünkü proje gerçekten işe yaradı. Sadece kontrol edilemeyecek kadar güçlüydü. Peki neden tüm bu projeler insan zihni üzerine odaklanıyor? Çünkü modern savaş artık tanklarla değil bilinçle yapılıyor. Bir kişiyi öldürmeden itaat ettirmek, bir toplumu bastırmadan yönlendirmek ancak zihni kontrol ederek mümkün olabilir. Ve bu teknolojiye ilk ulaşan güç dünyayı sessizce yönetebilir. Bugün hala yürütüldüğü iddia edilen projeler var. Adları yok, belgeleri yok ama bütçeleri var. Her yıl milyarlarca dolarlık bir para hiçbir resmi iz bırakmadan bir yerlere aktarılıyor.
Bu fonlara kara bütçe deniyor. Kimin ne üzerinde çalıştığı bilinmiyor. Ama iddialar var. Beyin dalga frekansı üzerinden uzak zihin kontrolü, boyutlar arası geçişe olanak tanıyabilecek enerji testleri ve hatta insan bilincinin dijital ortama aktarılması. Birileri sessizce geleceği şekillendiriyor olabilir ama bu gelecek bize ait olmayabilir. Bugün konuştuğumuz her şey teori gibi görünüyor olabilir ama geçmişte de böyleydi. MKUltra, Montauk, Stargate hepsi yıllarca inkar edildi ve sonra belgeler çıktı. Kısmen de olsa doğru olduğu kabul edildi. Peki ya henüz kabul edilmeyenler? Belki de bu sorunun yanıtı hala kilitli bir odanın mühürlü bir dosyasının içinde duruyor. Belki de bu gizli projeler hayal gücümüzü değil, gerçeği zorlayan sınırları gösteriyor. Ve eğer bir gün bu bilgiler gerçekten ortaya çıkarsa, dünyanın bugüne kadar gerçek sandığı her şey yerle bir olabilir. Sen ne düşünüyorsun? Bu projeler sadece teori mi yoksa buzdağının görünen kısmı mı? Yorumlarda düşünceni yaz ve bu karanlık dosyaların peşinden gitmeye devam etmek istiyorsan abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü bazı cevaplar sadece sessizliğin içinde saklıdır.